Elbi görünce neler diyecek. Görüyor musun?
Gözde bak, tekne gölde. Gel istediğin yere git, bin, gez. Ama bana haber ver, temizleteyim önceden.
Bakar, görüyorsun değil mi?
Sen arkadaşlarını tanıyorsun değil mi?
beş iki sıfır.
Yeşim'i tanıyorum.
Yeşim bu aralar böyle fakire oynuyor gibime geliyor. Çok böyle para konularında hep susuyor. Gezdirme konularında susuyor.
Öyle. Çok e, her şey çok pahalı. Demet Akalın'ı bile görmedin mi kız neler dedi. Çocuğuma dedi on milyarlık yirmi milyarlık oyuncak alamıyorum da on milyarlık mı alıyorum dedi falan dedi.
Ay kıyamam ha.
Ay ben de üzüldüm onu, dinlediniz mi?
Büyüdükçe küçüleceksin Gözde.
İki valizle gidiyormuş, iki valizle. Eskiden iki valizle gitti miydi on beş yirmi valizle gelirmiş. Yani yok.
Şimdi
O bile olduktan sonra biz neyiz ki?
doğru söylüyor. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ne alaka?
Neyin kafası? Niye kendini Demet Akalın'la kıyasladın şimdi? Ne alaka? Ben de dinliyorum salak gibi. Kıyasladığı kadına bak.
Kıyaslamadım.
Normal senle benle Etengül'le Elbi'yle kıyaslasa anlayacağım da gitti kendini Demet Akalın'la kıyasladı.
Şimdi onunla kıyas, ona örnek verdim.
Yani Demet Hanım özür dileriz burada sizden gerçekten. Arkadaşım biraz aç gözlü. Aç gözlü. Hani ihtiyacı orada demek istiyor ki ihtiyacım kadarını alıyorum diyor.
Örnek verdim aşkım.
Anladın?
Onu mu demek istedi?